Herkese merhabalar arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir e, Özge Yağız ve Gökberk Demirci videosuyla karşınızdayız. Bugün sizlerle Özge Yağız'ın ve Gökberk Demirci'nin güzel sürpriz paylaşımlarını sizler için sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Videolarımızı beğenip destekliyorsanız like edip bildirim butonunu basmayı unutmayın. Hoşça kalın. Yeni görüntülerle yeniden görüşmek dileğiyle bizden bu kadar.